Ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ashabi ashabi la tettehidûm garadan ba'di. Buhari hadisi. Sahabemi benden sonra hedef yapmayın. Femen ahabbum fe bi'hubbi ahabbum. Onları seven beni sevdiği için onları sevmiş olur. Ve men ebgadam fe bibuğdi ebgadam. Onlara kızan bana kızdığı için onlara kızmış olur. Bak Hazreti Muaviye kızıyor. Niye? Resulullah diyor ki bana kızdığı için onlara kızmış olur. Nereye götürüyor işi? Ondan sonra yine hadis-i şerifte gördüm. Men hafiza men hafizani fi ashabi ve rade aleyyel havz. Ashabımı şerefini muhafaza eden, benden sonra sahabemin aleyhine konuşmayan, konuşturmayanlar Havz-ı Kevser'den gelecek, elimden içecek diyor. Bize nasip olacak inşallah. Ve men lem yahfazni fi ashabi. Sahabemin hakkında benim korumayan, benim ardımdan sahabeme konuşan, konuşturan, konuşan, konuşturan lem yerid aleyhel havz. Havzın başında gelip elimden su içemez. Yani yarani min ba'id, bana uzaktan bakar diyor. Melekler onu kovar diyor. Biz kovulmayalım diye uğraşıyoruz kardeşim. Ne yapacağız? Bugünün cihadı ne? Bugünün faaliyeti ne? Bugünün gayreti ne? Bugünün hizmet... Milletin itikadını bozuyorlar. Birinin itikadını düzeltsek bu bize yeter. Biz başka bir şey derdimiz yok ya. Biz ehli sünnet inancı muhafaza olsun. Bak şu alimlerimizin kitapları önümüzde. Hepsi bunları beyan ediyor. La yu'minu ahadukum. Şimdi ayetteki delil. Hadisteki delil. Sizin biriniz iman etmiş olamaz. Hatta kune habbeli min veledihi. Ben ona çocuğundan daha sevgili gelmedikçe. Ve validi, babasından anasından daha sevgili gelmedikçe. Ve nâs ecmaîn. Bütün insanlardan daha sevgili gelmedikçe. Başka hadis. La yu'minu ahadukum. Sizin biriniz asla inanmış olamaz. Hatta kune habbe ileyh. Ben ona daha sevgili gelinceye kadar. Min nefsihi. Öz canından. Allah'tan sonra Celle Celle. Ona borçluyuz. Bak Sehli Tüsteri Hazretleri Evliyaullah'ın çok büyük reislerindendir. O zatın sözü ne diyor? Men lem yara vilâter rasûl aleyhi fî cemî'il ahvâl ve yara nefsehu fî milki aleyhisselâm lâ yezûku halâvete sünneti. Bir insan diyor, yerken, içerken, otururken, gezerken, alırken, satarken, evlenirken, doğarken, doğururken, her an ve zamanda ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yönetimi altındayım. Onun idaresi altındayım. Onun sahipliğindeyim. Onun gözetimindeyim. Nasıl çocuk ana babasının sahipliği altında? Biz de onun sahipliği altındayız. Her an. Rüyalarımızda bile. Onun mülkündeyiz. Bunu görmeyen diyor, buna böyle inanmayan, bunu böyle bilmeyen onun sünnetinin tadını tadamaz diyor. Niye tadamaz? Çünkü o ne buyurdu diyor? Canından ileri geçirmedikçe sevgisini, benim sevgimi canından ileri geçirmeyenin imanı tamam değil. Canından ileri nasıl olacak?
Onu sevmek. Evet. Sevabı ne? Müjdesi ne? Sevabı ne arıyorsun? El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi kiminle beraber olacak? Sevdiğiyle. Ne arıyorsun daha? Cennette komşuluk nasip olacak. İnşallah. Ne istiyorsun daha? He? Kime dedi bunu? Sahabeden geldi adam. Metesseha, ne zaman kıyamet kopacak? Resulullah ne buyurdu ona sallallahu aleyhi ve sellem? Ma adettela. Sen de hazır gibi soruyorsun. Ne hazırladın? Adam da efendim bir adam yani belki şehirlerde ismi geçiyor, belki de geçmiyor. Çünkü Arabilerden biri olabilir. Onlar tanınmıyor Medine'de. Geliyor, gidiyor, bir daha da gelmiyor. Göçebeler var. Onlar hep sahabe. Rıdvanullah aleyhi mecmain. Ma adettü lâ min ketîri salâtin ve lâ savmin ve lâ sadaka. Akıllı uyanık adam. Ne çok namaz hazırladım, ne çok oruç, ne çok sadaka. Yani ne demek? Farzları yapıyorum, bazı borçları yapıyorum ama böyle nafileden, fazladan çok amelim yok. Ama velakinni uhibbullah ve rasûlehu. Ben Allah'ı ve Resulü seviyorum diyor. Ama kimin yüzüne söylüyor bunu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne söylüyor. Bu adam yalan konuşan biri olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona ente ma'men ahbebte, sen sevdiğinle berabersin buyurmaz. Demek doğru söylüyor. Sen sevdiğinle berabersin. Bu öyle bir acayip bir şeydir ki. Bu sevgi öyle bir acayip bir şey. Adamın kusuru olabilir, günahı olabilir, hatası olabilir ama o sevgi var ya, o sevgi adam mutlaka eninde sonunda ne yapar? Kurtarır değil mi? Sahabeden birisi içki içmiş. Yani oldu. Efendi Hazretleri'nin sohbetlerinde anlatırdı. Ne diye? Sahabe-i kiramdan eli kesilen var. Recmedilen var. Ne demek? Kul günahsız olmaz. Ancak peygamberler günahsız olur. Sahabede de ama onların Efendimiz'i gördüğü için olan üstün makamları bizim sabaha kadar ibadet edenimizden üstün. Çünkü o Efendimiz'i görmekten kazanmış o. O ayrı bir makam. Sohbet makamı, rü'yet makamı, o şeref ayrı bir kenara konuyor. O onu öbür ameli ne yapmıyor? Bozmuyor. İşte Bedir'e katılanlara özel müjdeler verildi. Diğer yaptıkları onları ne yapmıyor? Sildirmiyor. Bunun gibi. E? İçki, şaraptan dolayı ne var? İşte sopa var. Had cezası İslam'da. O zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, sopa atılırken o zata Fakat bir kere sopa yemiş, sonra bir daha yakalanmış. Birkaç kere olmuş yani. Birkaç kere olunca sahabeden biri de dedi ki ma eksera ma yuta. Bu da amma cezalık oluyor ya. İki de bir had cezasını hak ediyor yani. Bir, bir tevbe edemedi falan. Bir de böyle yani lanet etti yani. Allah lanet edesice ya falan dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca ne buyurdu? La tel'anu fe innehu yuhibbullaha ve rasuluhu. Sakın lanet okuma çünkü ben biliyorum o Allah'ı Resulü'nü seviyor dedi. Anladın mı? Hiçbir günahın olmaz görünüşte. İçkin, kumarın, faizin, hiçbir şeyin olmaz. Sabaha kadar namaz kılarsın, akşama kadar oruç tutarsın. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem faziletlerini inkar edersin. Ama Resulullah'ın fazileti hakkında hadisleri inkar edersin. Ben hocayım, hacıyım geçinirsin. Ondan sonra abartıyorlar, kabartıyorlar, bu kadar üstünlüğü yok dersin. Hiçbir günahın yoktur ama sen laneti hak edersin. Sen laneti hak edersin. Öbürü orada içki içmiştir, kumar oynamıştır, zina etmiştir. Kul kusursuz olmaz. Ama ve lakin eğer Allah Resulüne sevgisi varsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu müdafaa ediyor. Ona beddua okuma. O Allah Resulü'nü seviyor diyor. Şarap içmiş zaten. Basın bedduayı demiyor. Zina eden kadın recmedilirken birisi yine lanet okuyunca ne buyuruyor? لَقَدْ تَابَتْ تَوْبَةً لَوْ كُسِبَتْ عَلَى اَهْلِ الْمَد۪ينَةِ لِكَفَتْ. Öyle bir tevbe nasip oldu ona ki diyor, bütün dünyaya, Medine'nin hepsine dağıtsak hepsine yeter onun tevbesi diyor. Öyle İslamiyet, anlıyor musun? Adamın kusuru var, günahı var, içki içmiş, zina etmiş, bitti, gitti, melun oldu. Böyle bir şey yok İslamiyet'te. Size yanlış anlatmışlar İslamiyet'i. Tamam, günahın ağır faturası var, vebali var, cezası. Ama tevbe kapısı açık. Mesele ne? Allah Resulüne sevgisi olanın telafisi var. Allah Resulüne sevgisi olmayanın hiçbir ibadeti kabul değil, telafisi de yok. Esas mesele itikat. İtikat kafada, beyinde biter. İnanç, sevgi, sevgi beyinde biter. Tamam. Seven sevdiğine itaat eder. Çünkü sevgi sonunda insanı yola getirir. Kimde kim aşktan bir eser var durur, aşk, akıbet maşukanı erdirir diyor Mevlid'de. Yani kimde Allah Resulü'nün bir aşkı, bir sevgisi varsa o böyle yalpava yapar, sağa sola meyleder, sonunda onu sevdiğine Allah kavuşturur diyor. Yani tevbe nasip eder. Anladınız mı? Evet, sevgi büyük iş. Onun için Hazreti Enes ne diyor? O bedevi geldi de dedi ki kıyamet ne zaman? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor, ne hazırladın? O dedi ki benim çok hazırlığım yok ama Allah Resulü seviyorum. Resulullah da buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem sen sevdiğinle berabersin. Hazreti Enes diyor sahabe o gün O kadar zamandır, bu kadar ayet geldi, bu kadar hadis geldi. O zatın sorusuna Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem verdiği cevaba sahabenin tümü duyup da sevindiği kadar diyor hayatımız boyunca hiçbir şeye sevinmedik. Çünkü neden? Amelimiz yetişmeyebilir, Resulullah'ın kadar amelimiz yok. Hatta Hazreti Enes derdi ki ben Ebu Bekir'i seviyorum radıyallahu anh, Ebu Bekir kadar amelim yok derdi. Hazreti Ömer'i seviyorum, Ömer'e nasıl yetişilecek radıyallahu anh. Ama sen sevdiğinle berabersin gelince amel yetiştiremese de seni, sevgi yetiştirecek seni. Anladın kardeş? Niye geldin buraya şimdi, niye bu vakti burada harcıyorsun anladın? Sevgiden. Sevgi yoksa sen de odun ol, ağaç ol, hiçbir şey. Taş ol. Yine taş, ağaçta yeşillik biter. Ta taş ol.